Sword and Sandals serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle bu videoya başlamadan önce size bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bu serinin videosu daha önceden kanala gelmesi gerekiyordu ama maalesef bazı sorunlarla karşılaştım. Bu sorunlar ise karakterimin özelliklerini çok dağınık dağıttığım için maalesef ki düşmanlar çok güçlü olmaya başladı. Ve bundan dolayı sürekli ölmeye başladığımız için de maalesef ki seriye devam ettiremedim. Bu kaydımın da silinmesini istemiyorum. Oyuna devam edeceğim ama sizden de önerilere ihtiyacım var. Finale kadar dayanabilmemiz için nasıl yükseltmeler yapacağımızı bilen birileri varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Şimdilik oyunu hikayeli bir şekilde sunmaktan vazgeçiyorum. Normal bir şekilde birlikte oynamaya devam edelim. Umarım bu kararımdan dolayı bana çok fazla kızmazsınız. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi karakterim en son bu halde kalmıştı. Sürekli yenildiğim için save alıp tekrardan başa dönüyorum. Yani bunu bir şekilde çözeceğiz ama merak etmeyin. Şimdi bir parama bakmak istiyorum. doksan dokuz bin altınımız var. Silah olarak alabileceğimiz güzel bir silah var mı? Özelliği yirmi yedi level yaparsam kılıç açabiliyormuşuz. Bunu aklımda tutayım. Şimdilik oyunu daha kolay bir şekilde bitirebilmek için daha çok büyülere odaklanmaya karar verdim. Abi o yüzden bizim büyü levelimizi bir an önce altmış seviyeye kadar getirmemiz gerekiyor. Şu özel büyüler gerçekten oyunu çok kolaylaştırıyor. Şimdilik şu ateş büyüsünden bir tane daha alacağım. Hangisinin yerine alayım? Şu dandik büyünün yerine alalım. Böylece iki tane bundan atabiliriz. Bu çok güzel bir hasar veriyor. İşimizi daha çok kolaylaştırır. Daha fazla para harcamayacağım. Girebileceğimiz düellolar var. Onların hepsine katılalım. Biraz daha para biriktirelim. Daha güzel zırhlarla turnuvaya gireriz. Evet abi, ilk düelloma girdim. Zırhımız altı yüz elli. Çok güzel bir zırhımız var. Canımız da gayet iyi. Ama abi dediğim gibi düellodaki adamlar bizi çok fazla zorlamıyor. Ama turnuvalarda maalesef ki bayağı bir sorun yaşıyoruz. Şimdi şu yeni aldığım büyüyü kullanmak istiyorum. Bakın doksan yedi hasar verdik. O da aynı büyüden attı. yüz kırk bir hasar verdi. Tekrar atalım. Bu sefer yüz on altı verdik. Çok güzel. Bu büyü işimizi bayağı bir kolaylaştıracak abi. Şimdi güçlü bir vuruş yapayım. Olmadı. yetmiş iki vurdu. Bakın görüyorsunuz. Düellodaki adamlar bile bayağı güçlenmiş. Ama bu adamı halletmeyi başardım abi. Level atlamamızda çok az kalmış. Tekrardan vakit kaybetmeden bir tane daha düelloya giriyorum. Bu abimizin zırhı çok düşükmüş. Hemen zırhını parçalayalım. Çok güzel abi. Çok rahat bir şekilde bu adamı da yendim. Level atlayabildik mi? Evet abi, sanırım level atlayabildik. Çok güzel. Şimdi yirmi dört leveliz. yirmi yedi levelde yeni bir kılıç açılıyordu. O yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. yirmi yedi level yaptım ki yeni kılıcı alabilelim. Bir de büyü puanımı arttırmak istiyorum abi. Yapabildiğimiz kadar büyü puanına basmam lazım. Gerçekten bir an önce büyüyü fullemem gerekiyor. Bu şekilde devam edelim. Beraber bir tane daha düello oynayalım. Ondan sonra bütün düelloları bitireceğim. Zırh alarak turnuvaya gireriz. Şimdi abi bu adamın iki yüz yetmiş yedi zırhı var. Yine büyü yaparak başlıyorum. Biliyorsunuz ki düello modunda canından bir tane bile götürdüğümüz zaman bitiyor. Evet abi, şöyle bir normal bir vuruş. Tamamdır, bu adamı da bitirdim. Çok güzel bir para kazandık. Kaç paramız olmuş? Şu an seksen bin bir paramız var. Yeni kılıcı alabiliyor muyum? Evet abi, yeni kılıcı alabiliyorum. Yeni kılıcı satın alayım. Yeni kılıcı satın aldım ve bütün düelloları şimdi girip bitireceğim. Sizi sıkmaması için düelloların hepsini göstermeyeceğim. Turnuvaları birlikte oynarız. Hemen şu düelloları kazanıp geliyorum. Ona yakın bir düelloya girmiş olabilirim ve level atladık. Ve yeni bir slotumuz açılmış. Çok güzel abi. Artık dört tane item alabiliyoruz slotumuza. dört tane yetenek puanımız var. Şimdi abi dediğim gibi büyü puanına ben abanmak istiyorum. O yüzden üç tanesini büyü puanına verdim. Artık çok fazla dağınık dağıtmayacağım. Ne olur ne olmaz diye son puanımı daha hangisine versem diye düşünüyorum. Bence staminamız çok hızlı bittiği için bir tane de ona verelim. Bu şekilde yolculuğumuza devam edelim. Bakalım daha düellomuz kalmış mı? Evet abi, hala düellomuz var. Bunları da bitireyim, hemen geliyorum. Abi maalesef gördüğünüz gibi düelloda bile yenilebiliyorum. Ve yenildiğim için yirmi bin altınım gitti.
Yapacak bir şey yok. Başka gireceğim düello kalmış mı? Hala düellolarımız var. Girmeye devam edeyim. iki puanımı büyüye vereceğim. iki tanesini de atak puanıma vereceğim ki vurduğumuz hasarlar daha fazla olsun diye. Bu şekilde devam edelim. Geceyi de tavernada geçirelim abi. Evet abi, artık girebileceğim düello kalmadı. Para olarak da iki yüz on bir bin altınımız olmuş. Bayağı bir para biriktirdik. Turnuvaya girmeden önce güzel zırhlar almak istiyorum. Yeni büyüler de alabiliriz. Hemen gidelim alabileceğimiz zırhlara bakalım. Aa, ama bir saniye. Zırh almadan önce alabileceğim daha güzel büyü varsa büyü almak daha mantıklı olabilir. Bakın yeni büyülerimiz açılmış. Rakibe yüz ile iki yüz arasında damage verebilen bir tane büyümüz açılmış. Elektrik büyüsü. elli altı bin altın istiyor benden. Bunu da alalım. Bir tane daha boş slotumuz vardı. Onun yerine alıyorum. yüz elli bin altınım kaldı. Gidelim bu parayla da alabileceğimiz kadar zırh alalım. Ama abi parayı harcamadan önce sevimimizi alalım da ne olur ne olmaz. Bir daha kaybetmek istemiyorum çünkü en baştan oluyor. Şimdi göğüs zırhı olarak en son zırh kaç para istiyor bizden? yüz on bin altın istiyor abi. Ama iki yüz de armor veriyormuş. Bayağı bir armor veriyor. yüz bin altını alabiliyoruz. Alalım bakalım. Bayağı bir armor veriyor çünkü bize. Bayağı da yakıştı. Şimdi elli üç bin altınımız kaldı. Maalesef ki paramız çok hızlı bir şekilde gitti. Kolluk olarak yirmi yedi bin altın verilerek doksan altı armor veren bir tane zırh alabiliyoruz. Bu ne kadarmış? on binmiş. Bir buna versek. Şöyle yapsak paramız yetiyor mu? Yetiyor. Direkt kafamıza kask da alabiliriz ama emin olamadım abi. Bence şöyle yapalım. Burada alabileceğimiz en mantıklı şey abi kafamıza kask almak olur. kırk bin altın vererek yeni kask satın aldım. Tipi bize Romalılara benzedi. on üç bin altınımız var. Kolluğu değiştirebiliyor muyum? Maalesef ki değiştiremiyorum. Başka da değiştirebileceğim bir şey kalmadı zaten. Sadece şu an kolluklarımız max değil. Diğerleri hepsini alabileceğimiz en güzel zırh. Hemen çıkalım. Geceyi de tavernada geçirelim. Ve gelin abi turnuvaya girelim. Bakalım bu turnuvada başarılı olabilecek miyiz? Turnuvada dokuz tane rakibimiz var. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak. İlk rakibimiz bayağı basit geldi. on bir level. Ama abi zırhına bakın. altı yüz seksen iki zırhı var. Bizim yedi yüz yirmi sekiz zırhımız var. Canı azmış ama. Belki başarılı olabiliriz. Şu aldığım yeni büyüyü bir deneyelim bakalım. Çok güzel abi. yüz otuz hasar verdik. İlk başta bütün büyülerimi atmak istiyorum. Zırhını indirebildiğimiz kadar indirelim. Çok güzel abi. üç yüz on yedi zırhı kaldı. Şöyle normal vuruşlarla başladım. Güzel bir vuruş yaptım. Süper. Canı çok az abi. Tamam. Bayağı uzaklaştığı için okumu çıkartıyorum. yirmi beş vurduk. Niye bu kadar az vurduk lan? Normalde daha çok vuruyorduk ama tekrardan vuracağım. Güzel abi. İlk rakibimizi yenmeyi başardık. Hızlıca devam edelim. Bu sefer rakibimiz yirmi bir level. Zırhı da beş yüz yirmi iki. Gördüğünüz gibi zırhları ve levelleri çok yükselmeye başladı. Artık yani kolay kolay yenemiyorum. Bir de özellikle büyü kullanıyorlarsa bayağı bir işim zorlaşıyor. Mesela bu rakibimizin de yedi yüz otuz canı varmış. Ve üç hasar verdik gördüğünüz gibi. Ciddi ciddi üç hasar veriyoruz rakibe. Niye böyle oluyor gerçekten bilmiyorum. Uzaklaşmam lazım. Onu yememem lazım. Tamam, kaçıyorum. Şöyle okumuzu tekrardan çıkartalım. Uzaktan uzaktan verebildiğim kadar hasarı vermem lazım. Çok fazla canı var çünkü. Ama blokluyor bütün vuruşlarımı. Baksanıza vurduğumda da yirmi dört vuruyorum. Niye böyle oldu hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani oyunu biliyorsanız ve bu save'in kurtulabileceğini düşünüyorsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Gerçekten öyle bir noktaya geldim ki hiçbir şekilde başarılı olamıyorum. Yani maalesef ki buna bir çözüm bulamazsam seriyi sonlandırmamız gerekecek. Uf uf. Vurmaya devam edelim. Bakın abi bütün vurduklarımı blok attı. Şöyle yaklaşalım ona doğru. Bu turnuvada da bir kere kaybettiğin zaman devam edemiyorsun.
Yani direkt en başa atıyor. Turnuvayı en baştan oynaman gerekiyor ve bu bayağı bir can sıkıcı. iki üç defa böyle denemiş olabilirim ama hiçbir şekilde yenmeyi başaramadım. Bütün vuruşlarımı blokluyor abi, ben ne yapacağım ki buna karşı? Yani öyle bir denk geliyor ki. yüz altmış bir vurduk, süper. Bilmiyorum başarılı olabilecek miyiz ama deniyorum. otuz iki vurduk. otuz iki vurmaya devam ediyorum. O vuruşu yersek yüksek ihtimalle öleceğiz, o yüzden kaçıyorum. Şöyle tekrardan yanına yaklaşalım. Hadi abi lütfen artık bitirelim şu adamı. Bu kadar zor olmaması gerekiyor ya. Baksanıza hiçbir vuruş yapamıyorum ki. Normal vuruş atalım, o da olmuyor. yüz otuz iki vurduk, tamam. Bazen kafasına göre vuruyor. yüz altmış dört vurduk, süper. Bir tane daha aynı vuruş. Tamam abi, adamı yenmeyi başardım. Ama ikinci adam bu kadar zorluyorsa daha önümüzde yedi tane daha adam var. Bilmiyorum başımıza neler gelecek. Karşımızdaki rakip yirmi level. üç yüz iki zırhı varmış. Şöyle büyüleri atarak başladım. Ee, bir tane daha büyü atayım sana. yüz on sekiz vurdu, süper. Yıldırım büyüsünü de atıyorum. Ve gördüğünüz gibi bakın armorunu fullledi. Ama ben çok kritik bir vuruş yaptım. Nasıl yaptım lan onu? Anlamadım ama güzel abi. Devam. Bu sefer karşımızdaki rakip yirmi bir level. Ona da büyü yaparak devam ediyorum. Çok güzel. Yıldırım büyüsü. Süper. Ben de kritik vurayım. yüz elli iki süper. Hadi bir tane daha. Abi bir tane daha vur lütfen. otuz iki ne lan? Daha fazla vurman lazım. Yüksek vuruş yaptım ama yine olmadı. Abi yok, olmuyor ya. Bakın gördüğünüz gibi nasıl hasar veriyor bana. Benim bütün vuruşlarım da boşa gidiyor. Şöyle bir kaçalım abi, ne olur ne olmaz. Yani dediğim gibi yardımınıza ihtiyacım var. Bu oyun kurtarılır mı yoksa kurtarılmaz mı? Yorumlarınızı bekliyor olacağım derken çok güzel bir vuruşla adamı aldık. Bazen karakterimiz öyle bir vuruşlar yapıyor ki kafasına göre yani vuruyor, anlayamıyorum. Bakın karşımızdaki rakibin canı dokuz yüz on abi. Ben bu canı nasıl indireyim? İnanın bilmiyorum. Adamın attığı büyü bana dört yüz yirmi bir vuruyor. Aynı büyüyü atıyoruz, benimki yüz elli vuruyor. Yani bilmiyorum, çok zor gerçekten. Yüksek ihtimalle bu seriyi toparlayamayacağız ama bakalım. yüz altmış dört vurduk, süper. Yine yüz altmış dört vurduk, süper. Abi canını fulleme, zaten dokuz yüz canım var. Vur vur bitmiyor ki canın. Bir daha canını fullüyor şaka gibi. Normal vuruş yapalım. Yüksek vuruş süper. Kaçma benden, kaçma. Çok güzel, yüz altmış dört vurduk. O bana denk gelmesin ama. Süper, bozduk vuruşunu. Son bir vuruş daha yapabilir miyim? Hadi. Çok güzel abi lan, üç canı var. Küçük vuruş. Tamamdır abi, bu adamı da halletmeyi başardık. Devam edelim yolculuğumuza. Yine karşımızda yirmi bir level bir adam var. Zırhı çok fazla yokmuş, canı da çok fazla yok. Ama yüksek ihtimalle çok güçlüdür bu adam abi. O yüzden yanıma yaklaştırmam lazım derken direkt yanıma sokuldu. Şimdi şöyle bir vuruş, otuz iki vurduk. Yüksek vuruş olmadı. Bu rakibimiz blokluyor. O yüzden buna yüksek vuruş gitmez. Ee, bundan kaçalım abi. Bunu ye- yemeyelim. Bunu yersek çok sıkıntı olur. Okumu alıyorum. Şöyle yukarıdan bir vuruş yapalım. Bloklama. seksen sekiz güzel. Tekrardan aynı vuruş yapabilir miyiz? Çok güzel abi. Canını fullledi. Olsun. Bir daha aynı vuruş yapalım. yüz beş vuruyoruz. Süper. Lan gelme yanıma. İstemiyorum seni yanımda. Şöyle uzaklaşalım.
Yüksek vuruşlar yapmaya devam edelim. <laughs> Oh, ne oldu lan? Adama bir ok attık, yukarı fırladı. Rakibimiz tahminlerimizi anladı, o yüzden hasar veremiyoruz. Aşağıdan vurdum ama oğlum bu nasıl fırlama lan? Bu rakip beni bayağı bir şaşırttı. Şöyle normal bir vuruşla yaklaşalım yanına. Lan zıplama artık, zıplama, çok uyuz oldum adama. Ben de ona doğru zıplıyorum. Tamam abi, yaklaştı o da bana. Yüksek vuruş olmadı. Alttan vuruş yapıyorum. Aa, bu adamı alttan alttan vurmamız gerekiyor. Ne kadar zor olsa da. Lan nereye kaçıyorsun? Kaçma benden. Yaklaşalım tekrardan. Benim de uyumam lazım. Güzel abi, yaklaştı yine. Yani yok, olmuyor ya. Büyük vuruş yapacağım ama işlemiyor bu adama karşı. O yüzden aşağıdan aşağıdan vurmaya devam ediyorum. Süper abi, otuz iki daha vurduk. Hadi. Hadi olsun ya. <laughs> Olmadı yine. Aşağıdan vurmaya devam. Süper. O da az vuruyor, ben de az vuruyorum. Lütfen kritik vuruş yapma. Ondan kaçayım abi, korkuyorum ben. Ne olur ne olmaz kaçtım. O vuruşu yemek istemiyorum. Tekrardan yanına yaklaşalım. Bu sefer o benden kaçmayı tercih etti. Okum kalmış mıydı? Okum kaldıysa kırk canı kaldı. Deneyebiliriz. Lütfen olsun. Hadi. Evet abi, başardık. Devam edelim. Bu sefer karşımızdaki rakip yirmi bir level. üç yüz yetmişte zırhı var. Büyü atmaya tekrardan başladım. O da benim yanıma yaklaştı. Büyülerim beni çok az vuruyor. Yani atak puanımın yüksek olması gerekiyor ama. Aa abi, başlangıçta öyle dağınık dağıtmayacaktım. Gerçekten bazıları da yorumlarda yazmıştı ama ben çok dikkat etmeden dağıttım puanları. Ondan kaynaklı böyle sıkıntı çekiyorum. Çok güzel abi. Bu adamı da çok rahat bir şekilde yendim. Son iki rakibimiz kaldı. Bakalım turnuvayı bitirebilecek miyiz? dört yüz on dokuz zırhı varmış. Büyülerimi tekrardan atmaya başladım. Büyüler gerçekten oyunu bayağı kolaylaştırıyor. O yüzden büyü puanı kasmaya başladım. Yani bunu yapmamız gerekiyor. Yapmazsak bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Şimdi bundan biraz kaçmam lazım. Süper abi. Yaklaşalım tekrardan. Yüksek bir vuruş yapsam yer misin? yedi. Süper. Bir daha ye. Olmadı. Alttan vuruş yine olmadı. Normal vuruş olmadı. Tamam abi, yüksek vuruşu yedi. Okunu çıkardı. Zırhımı da bayağı parçalıyor. Dikkat etmem lazım. Abi lütfen yenilmeyelim. Bu kadar gelmiş olmasın. Uzun zamandır. Hadi. Bu kadar ilerlemeyi başarmıştım derken. Canımızı fullleyelim biz de. Abi vuramıyorum ki adama. Tamam. Bir tane daha vur. Olmadı. Kaç kaç kaç. Ah, Allah'tan vuramadı. yüz altmış dört hadi lütfen olmasın. Abi vur. Lütfen vur. Dur dur dur. Okumuz vardı. Okumuz vardı. Al oku. Vurmaya başla. Lütfen vur. Lütfen vur. Oh be. Abi vurmayı başardık. Gerçekten çok heyecanlandım. Lütfen yenilmeyelim abi. Aa, ben bu turnuvada bu adama yaklaşmayı bile başaramamıştım. Bu sefer lütfen başarılı olalım. dört yüz altmış iki zırhı varmış. bin yüz otuz canı var. bin yüz otuz can nedir? Abi şaka yapıyorsun. Yanına yaklaştırdı bir de. Kaçalım hemen. Bunun bir vuruşu bile bir yüksek ihtimalle bizi öldürür. Korkuyorum adamdan. O nasıl bir vuruştu lan? Oradan nasıl bana vurabiliyorsun?
Okumu çıkartayım abi. Zırhını parçaladım ama hala bin yüz otuz canı var. Bu canını bitirmem gerekiyor. Güzel, bana doğru yaklaşıyor yavaş yavaş. Ben de canına hedef alıyorum. Ama çok az vuruyoruz abi. Bu ne? Biraz daha fazla vur. yüz yüz vursana. Süper. Ama bu adamın kesinlikle büyüsü vardır abi. Canını fullleyecek. Öyle tahmin ediyorum. Oklarımla vurabildiğim kadar vurmaya devam ediyorum. Süper abi, yüz yirmi beş vurduk. Hadi. yüz yirmi vurduk, süper. Hadi. yirmi beş, altı yüz yirmi dokuz canı var. Okum kalmadı maalesef ki, saldırmam gerekiyor. Bir vuruşunda ne kadar zırhımı götürdü. Yüksek vuruş. yüz altmış dört vurduk. Bir daha. Bloklama. Abi dur. Yüksek vuruş. Yenildik. Abi yine yenildik. Yani gördüğünüz gibi maalesef ki turnuvada ilerlemeyi başaramıyorum. O yüzden hikayemiz de ilerlemiyor. Tekrardan gördüğünüz gibi burada save aldığım için turnuva yerinde kaldık. Yani videoyu burada sonlandırıyorum. Yorumlarınızı merakla gerçekten bekliyorum. Bu save'i kurtarabilir miyiz yoksa bambaşka bir oyuna mı başlamamız gerekiyor? Lütfen bu konuyla alakalı beni bilgilendirin. Yoksa maalesef ki seriye devam edemeyeceğiz. Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir diyeceğim ama pek hoşunuza gidecek bir video olmadı. En kötü dediğim gibi bambaşka bir oyuna başlayıp tekrardan çok güzel bir şekilde kasarız ve finalini yaparız. Ama benden şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.